Her şey gönlünüzce olsun. Ben Seyhan Soylu. Hayatın içerisinde ta kendisini bulmak için önce Allah'a olan şükranlarınızı ifade edin. Ardından kendinizi sevin, imanlı olun, başarılı olun ve bir bakarsınız ki o başarı size Türkiye'de önemli bir müteşebbis olmuşsunuz, başarılı olmuşsunuz. Etrafınızdaki sizin veya doğuramadığınız çocuklarınızın başarıya ulaştıklarını görmüş olursunuz. Göremeyen gözler ama değildir. Yalnızca onların gözlerine perde inmiştir. Allah eksiksiz olarak organ nakli versin, verirken de tabii ki zeka versin. Zeka Allah'tan, akıl ise ebeveynlerden. Peki, o zaman geriye ne kaldı? Bilgi. Bilgi de siz isteyeceksiniz. Siz bilgiyi aldıktan sonra eminim ki, bakın eminim ki hayatın içerisinde o bilgileri çalmak isteyen, sizin gücünüzden yararlanmak isteyen hırsızlar, hainler olacak. Onlar da bıçak sırtını böyle şak diye sokmaya çalışıyor. Siz elini tutacaksınız, kendinizi kurtaracaksınız. İşte onun adı da e, kurnazlık. Yani zeka, akıl, bilgi ve kurnazlık. Yani benim Rabia'm bu. İşte o Rabia'lardan hepsini tamamlamak isteyen gencecik pırıl pırıl bir hesap uzmanı. Sizi e, az sonra tanıştıracağım bir dahi, hani böyle dahi çocuklarımız falan derlerdi ya bir yirmi yıl önce filan. İşte orada o dahi çocuklarımızdan Mücteba Onurhan Özmumcu ile takdim edeceğim. Bir hesap uzmanı, genç, dinamik, olağanüstü. Gerisini ondan dinleyeceğim. Ve böyle çaylarınızı alın. Sigara içenler bıraksın. Ben bırakamıyorum ama e, keyiflensin. Güzel bir sohbet olacak. Sizi müthiş bir adamla tanıştıracağım. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
On numara. Sen nasılsın? Keyfin iyi mi?
Çok teşekkür ederim. Keyfim gayet iyi.
Bir kere seni tanımak çok keyifli. Çok başarılı, çok dinamik. Biraz sonra izleyen e, izleyicilerimiz de seni tanıdıktan sonra, hayallerini gördükten sonra eminim ki çok daha böyle sana bakış açıları ve gelecekle ilgili e, benim doğuramadığım çocuklardan biri olmanı isterdim. Bayılırım böyle zeki insanlara. Ne iş yaparsın Mustafa?
Ee, aslında siz her ne kadar hesap <laughs> uzmanı deseniz de ben bir e, mali müşavir şirketinde şu an muhasebe uzman yardımcısı olarak çalışıyorum.
Ama aslında paranın doktorusun.
Gibi gibi diyelim.
Çok önemli değil mi finans?
Evet, çok önemli.
Finans olmazsa?
Hiçbir şey olmaz.
Peki tasarruf nedir?
Tasarruf bir insanın kenara ayırabildiği, kendinden artırabildiği her şeydir. Benim için tasarruf sadece para değildir.
Evet, bravo. Zaman da bir tasarruf.
Zaman da bir tasarruftur.
Başka nelerdir? Aşk da bir tasarruftur aslında.
Benim için aslında her ne kadar tasarruf kelime
Çünkü önüne gelenle birlikte olan birisi düşünsene. Yani her şeyi kaybedebilir. Güzel bir aşk insana her şeyi kazandırabilir. Yani ticaret de bir aşk mı?
Bence evet.
Peki bu ikili ilişkide karşı taraftaki kişinin beklentileri nedir aşkta?
Ticari şirketlerin ya da ticari herhangi bir yapacağımızın, yapacağımız insanların beklentileri yaptıkları hizmetin karşılığını alabilmesidir. Siz, karşı taraf size mal satıyorsa siz de para ödüyorsunuz ve sadece siz mal sattınız, ben para ödedim değil.
Hı hı.
İlişkisel anlamda olan her şey ticaretin içinde vardır. İyi ilişkilerle aslında ticaret yapılır. İnsan ilişkileri, iletişim, dürüstlük, doğruluk ticaretin olmazsa olmazıdır benim için.
Yani bir nevi bu bir çark. O dişlilerden bir tanesi kırıldığı zaman hiçbir şeye muvaffak olamayabilir bir insan, değil mi?
Evet.
Bu neresi?
Önce bence para kazanmak için insan olmalıyız her şeyden önce.
Bravo.
Çünkü para kazanmaksa evet.
Yani hepimiz aslında mahlukatız. İnsan olmak, erdemli olmak. İnsan olmak, bağışlayıcı olmak. İnsan olmak, özverili olmak. İnsan olmak, gelmiş olduğumuz bu hayatın içerisinde, yani fani dünyada ee, biz hepimiz aslında birer hizmetkar bir programla geldik. Belki de bir yazılım programıyız, belki bir androidiz. Bunları bilemiyoruz. Gelecekte bunları göreceğiz. Ama görmemiz gereken bir şey var ki, eğer ki bu programa dahil olduysak bu programdaki edimlerimizi yerine getirmemiz lazım.
Evet, ticarette de aslında sadece hizmetin karşılığını ya da siz mal satıyorsanız karşı tarafa mal hizmeti ya da ben o malı, o hizmeti satın aldığım için para ödemek değil. Önemli olan karşılıklı ilişki bile aslında bir edimdir. Doğru ilişki, dürüst ilişki. Her şeyin başında insani ilişkiler vardır benim için. Ticaretin içinde olmazsa olmaz en temel şeylerden biri budur diyebilirim.
Hmm. Sen kaç yaşındasın?
yirmi dört yaşındayım.
yirmi dört yaşında inanılmaz bilgiye aitsin. Ee, yani hayata bakış açın, konuşman, üslubun, tarzın, o floruna bayıldım, o gömlen, yani yaşın değil de sanki karşımda kırk beş elli yaşında ee, inanılmaz iş tecrübesi olan e, ve hayata bakış açısı hem pozitif hem insani değerlerini muhafaza etmiş ama finans sektöründe de e, gelecekte çok şey vaat edebilen bir adamla karşı karşıyayım.
Teşekkür ederim.
Seni tanıdığım için bir kere bayıldım yani.
Çok teşekkür ederim. Ben daha henüz bu okyanusta bir damla olduğumu bir dahi düşünmüyorum ki daha çok henüz mesleğin daha çok başının başındayım. Daha henüz aşırı tecrübem yok ama tek bir amacım var. Kendimi geliştirerek bir yerlere gelmek istiyorum ben.
Hı hı.
Hmm. Peki kendini şu anda önemli bir e, gene e, denetim e, şirketinde görevlisin şu anda. Yani pratisyen doktorsun. Pratisyen doktor olarak bile ön plana çıkmak, kendini ifade etmek, e, kendi meslektaşlarının veyahut da e, senin gibi genç, dinamik, enerjik, başarıya ulaşmak isteyen arkadaşlarımızın e, daha cesaretli olması için davet ettik arkadaşımızı ve onun bilgilerini size paylaşırken hayata bakış açısını paylaşacağız. Ve bunları paylaşırken de belki de başka bir kişinin tetiklenmesine sebep olacağız. Keyifli olacak bu sohbet. Nerelisin?
Anne tarafım Kayserili, baba tarafım Burdurlu. Köken olarak e, baba tarafından dolayı ben Burdurlu demeyi tercih ediyorum.
Yörüksün.
Evet.
Yörük. Baba ne iş yapar?
Babam banka müfettişliğinden emekli.
Peki mülkiyeli.
Evet.
Peki anne?
Annem de bir banka müdür yardımcılığından emekli oldu.
Oldu. İkisi de emekli.
Evet.
Antalya'da neredesin? Hangi semttesin?
Antalya'da Lara tarafında yaşıyorum.
Lara'da. Ben yaşadım Antalya'da beş yıl. A T V diye bir televizyon vardı. Sen bilmezsin. Bilir misin?
V, V T V.
E T V.
Ha, İ T V. Hmm.
Bilmezsin. Annem babam bilir. Orada program yaptım ben. Beş yıl kadar orada yaşadım. Orada Sheraton Oteli'nde yaşadım. Dedeman'da yaşadım. Royal Resort'te yaşadım. Çok keyifliydi. Bülent Eylik e, ailesi. Eylik ailesi Antalya'nın çok ileri gelmiş bir e, önemli bir müteşebbisleri. Onlarla çalıştım. Ben de e, sektör içerisinde onlara adım attığımda Antalya'yı bu arada çok kaldım ve sevdiğim bir şehirdir. E, belediye başkanınız, eski belediye başkanınız da arkadaşım, Menderes Türel de arkadaşım. Aynı televizyonda, aynı bünyede çalıştık. Peki, geçiyorum şimdi. E, kendinden bir ana bahseder misin? Nereden bu hesap uzmanlığı?
Evet, şimdi
Niye bu kadar böyle e, istikrarlı hareket etmeye çalışıyorsun? Stratejik hayat planlaman ne? Bunları merak ediyorum.
öncelikle size her ne kadar bir giriş yapsak da kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Öncelikle ismim Mücteba Onurhan Özmumcu. Pamukkale Üniversitesi Maliye Bölümünden mezun oldum. Çeşitli üniversitelerde e, yönetim bilişim sistemleri, çalışma ekonomisi ve adalet bölümlerinde eğitimlerime devam ediyorum. E, Işık Üniversitesi'nde muhasebe ve denetim alanında yüksek lisans yapıyorum. E, bir mali müşavirlik şirketinde muhasebe uzman yardımcısı olarak çalışıyorken kariyerime ve kendimi bu sektörde daha daha çabuk ve daha kolay bir şekilde adapte olabileceğimi düşündüğüm için asıl isteğim olan denetim mesleğine adım atıyorum ve bir bağımsız denetim şirketinde denetçi yardımcısı olarak çalışacağım.
Peki gelecek planlaman ne?
Gelecek planlamam e, denetim alanında uzman olarak kendimi gösterebileceğim bir kariyer hedefim var.
Peki sana bir şey soracağım, çok merak ettim. Senin gibi dahi çocuklar böyle. Neden muhasebe? Mesela finansın başka bir şeyini. Mesela şu coin coin yani e, hikayeleri var ya, Ethereum'lar, Bitcoin'ler falanlar filanlar. Şimdi genç böyle e, yeni jenerasyondan tipler hep bu işlere ya, ya yazılım ya oyundu bilmem ne derken sen niye muhasebe, niye denetmenlik?
Şöyle anlatayım. Her ne kadar piyasanın yeni kaynaklarından olan Bitcoin, Ethereum gibi şeyler ekonominin yeni alanları, dijitalleşmenin gerçekleştirdiği yeni ekonominin alanları bunlar. Ama henüz yeni olduğu için yasal düzenlemesi henüz ülkemizde yok. Muhasebe ve denetim yıllardan beri bir disiplini olan ve her zaman olması zorunlu olan bir meslek olduğu için ve müfettiş bir babanın evladı olduğum için bu mesleği tercih ettim.
Peki e, baba ne kadar oldu emekli olalı?
Yaklaşık on sekiz sene oluyor.
on sekiz sene oldu. Hmm. on sekiz sene yani anne sana hem baba oldu hem anne oldu. Ee, babanın genleriyle yani bir nevi elimizde ham madde vardı, anne de onu şekillendirmiş.
Evet.
Anneni çok tebrik ediyorum, çok güzel şekillendirmiş. Yani program öncesi bir saat falan bir sohbet ettik. Sohbet esnasında da beni çok etkileyen bir adam haline, genç adam haline geldi karşıma. Peki mu muhasebe mesleğinin kariyer basamakları açısından avantajları neler olabilir demiş. Ben böyle bir sıkıcı soru sormak istemiyorum. Yani muhasebenin geleceği nokta şey gibi mi? Mesela kanser var bir şirkette, onu tedavi edelim. Veyahut da nerede bir açık var, onu pansuman edelim. İşte radyasyon mu lazım oraya, kemoterapi mi lazım oraya, yoksa ilaç tedavisi mi, yoksa e, bitkisel tedavi mi? Bunu nasıl araştırıyorsunuz, nasıl görüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz da o denetim esnasında oradaki açığı ve yarayı görüyorsunuz?
Bundan şöyle bahsetmek istiyorum. Öncelikle muhasebenin temelinden önce kişi kişisel baza ineceğim. Hepimiz belli bir gelir kazanıyoruz ve gelirlerimize göre gider ayarlamak zorundayız. Hayatımızı idame ettirmek için. Muhasebe şirketler açısından da en temel bazda gelir ve gider dengesidir aslında. Bütçeleme esasıyla oluşur.
Eskiden ben her ne kadar teknoloji, teknolojinin yeni olduğu bir muhasebe sektörüne girsem de eski tanıdıklarım ya da bu meslekte çalışan insanlardan duyduğum muhasebe eskiden elle yapılan, manuel yapılan bir meslek olduğunu, her şeyi, her şeyleri, muhasebenin tüm evraklarının, kayıtlarının elle, manuel olarak yapıldığı ve arşiv yükünün inanılmaz olduğu bir meslekti. Öncelikle teknoloji bize arşivlemenin, arşivleme ve kayıt işlemlerini tek tuşa indirdi şu an.
Yükümüzü hafifletti.
Biz bilgisayarla muhasebe yapıyoruz. Eskiden T cetvelleri vardı. Hesap makinesi tek tek hesaplardık. Mali müşavir tarafları, ben mali müşavir şirketinde çalıştığım için vergi beyannamelerine kadar ya da muhasebe kayıtlarımızın hepsini elle hazırlayıp e, vergi tahakkuklarının sağlanması amacıyla, çünkü şirketlerin vergi tahakkukunu oluşturur. Mali müşavirliğin vergi denetçiliği bölümü bunları oluşturur. Bunların hepsini elle yapıp hatta vergi dairelerine bizzat teslim ederdi. Hem zaman tas, hem zamandan kayıp, hem inanılmaz bir manuel iş yükü. Teknoloji bize kolaylaştırıyor.
Peki ee, kafanda gelecekte mesela, tabii ki daha çok gençsin ama atıyorum nerelerde olacak sana göre? Muhasebe nerelerde olacak? Yani tabii ki tek tuşta bakılacak, C R M gibi veyahut da başka, uyduruyorum bir, bir sürü var, e, reklamını P R'ını yapmak istemiyorum. Bir sürü yazılım e, programları var. E, hadi söyleyeyim bir tanesini daha, E T A. E T A gibi mesela onlar gelişecek ve orada sistematik olarak online, acaba bunların her biri şirket olacak da onların kasalarını kontrol eden bir adamlar olacak. Doktor orada e, bak şurada bir kayıp var filan, bir toplantı alalım bu hafta filan. O hale mi gelecek bu muhasebede?
Gelecekte özellikle şu robotikleşen teknolojide oraya doğru gitse de muhasebenin bir temel özelliği vardır. İnsana dayalı bir meslektir. Her ne kadar robotikleşme ve teknolojiden bahsetsek de insanların kontrolünde ve denetiminde olması muhasebenin her zaman gelişmesine neden olacaktır.
Hesaplamayı belki orası yapar ama stratejiyi insan belirler demek istiyorsun.
Aynen öyle. Belki teknoloji olarak bir hesaplama hatası çıkacak. Belki veriler çalınabilir. Belki bir teknoloji ya da altyapısal bir datasal sıkıntı da oluşabilir. Her zaman alternatif olarak insan kontrolünde olması bu mesleği geliştirecektir. Gelecekte de bence böyle olacak. Evet, teknoloji işlerimizi kolaylaştıracak. Evet, teknoloji bize yardım edecek ama bizim denetimimizden çıkarsa bu mesleğin Kaybolmuş mesleklere aday olması kaçınılmaz bir son olur. Ama ilk...
Ay ben seni yerim ağzını ya. Sen müthiş bir herifsin ya.
Çok teşekkür.
Çok konuşman, yirmi dört yaşında değil, sanki karşımda böyle kırk beş elli yaşında olgun, zeki, dahi, ne istediğini bilen falan. Öyle bir herif var karşımda ve bayıldım ben sana. Sen tek çocuk musun?
Evet.
Baban keşke birkaç tane daha yapsaydı senden. Vallahi billahi. Annen çok acayip gururlanıyordur seninle. Peki, devam ediyoruz. E, muhasebe denetlenebilir mi, bir meslek midir? Asistanlarımız bunları hazırlamış size ama ben e, bunların size e, sorarken çok yalın geleceğini düşünüyorum. Çünkü karşımdaki adam bunları daha böyle netli. Muhasebe denetlenebilir bir meslek midir? Denetlenmesi ne tür, hangi şekillerde yapılmalıdır? Ben şunu şöyle söyleyeyim. Benim şirketim var. Şirketimde hatalar var. Kendimi bir denetim şirketine teslim edersem, benim finansal giderlerimle gelirlerim arasındaki, diyelim ki tutturdum bakkal hesabı gibi yapıyorum. Ama bir yerlerden açık veriyorum veya hesaplayamadığım bir şey var. O öngörülerle, o teşhis bana yüzde on, yüzde yirmi arası bir bütçeleme olarak comeback mi yapıyor? Ne yapıyor?
Şöyle anlatalım denetim kısmını aslında. Şimdi muhasebede benim için üç tür denetim vardır. Bir, vergi denetimi. İki, bağımsız denetim. Üç, suistimal ve suistimal ve vaka denetimi. Adli muhasebe tarafına giriyor. Şimdi vergi denet
Bir tanesi katakulli yapılan bölüm, en son adli muhakkak.
Şimdi vergi denetimin bağımsız denetim
Ortadaki neydi? Bağımsız. Yani ben kendim hastayım, bana tedavi et demek.
gibi
Öbürü, öbür denetim,
vergi denetimi.
vergi denetimi. Evet.
Şöyle temelden başlarsak. Şimdi sizi bir biz hasta olarak, şirketlerimizi hasta olarak sizin öncelikle gelir gider dengeli muhasebenizi tuttuğumuz için gelir gider dengelerinizi
Tabii tabii şirket. Of pardon, şunu söylemek istiyorum. Şirket, devlet de aslında bir şirkettir. E, belediyeler de bir şirkettir. Bu bazdan bakarsanız, yani belediyenin ve devletin bütçeleme sistemi, o Maliye Bakanlığı'nın sistemi aslında katmanlara ayrıldığı zaman şirket bazında bu holdingler, kolektif şirketler, e, anonim şirketler vesaire öyle alt katmandan kişisel olarak e, bireysel açmış olduğunuz şirketlere kadar. Yavaş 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 piramit hesabı ama nitekim öz çalışan. Öz çalışanda hata varsa o sistemde büyüme hızı ve hacmi asla ve asla oluşmuyor. Onun için de nasıl mesela üşüttünüz, nezle oldunuz vesaire, nasıl doktora gidiyorsak şirketteki kayıpların da rahatsızlanmalarına şirket hastalıkları deniyor, bilginiz olsun. Ve muhakkak ki Böyle ya benim şirket büyük şirket değilim ki falan gibi de düşünmeyin sakın. Neden düşünmeyin? Çünkü şirket küçükken büyüme hacmine oluşurken eğer ki doğru doktorlara gidilirse çok daha çabuk büyülür, bilginiz olsun. Buyurun.
Şimdi biz az önce ne demiştik? Şirketi bir hasta olarak görürüz. Biz muhasebeciler öncelikle mali müşavir alanından ele alırsak sizin muhasebenizi tutarız. Sizin kayıtlarınızı, bilançolarınızı, tablolarınızı oluştururuz ve her şirketin devlete yükümlülükleri vardır vergisel anlamda. Vergisel, vergisel anlamda beyannamelerinizi yaparak her türlü vergi, örnek K D V beyannameleri, e, B A B S beyannameleri, kurumlar vergisi beyannameleri, geçici vergi beyannameleri, gelir vergi, gelir vergisi beyannameleri vesaire. Bu beyannameleri yaparak sizin devlete karşı e, vergi tahakkukunu sağlayarak ve bunun kontrolünü el, ele geçirerek, ele alarak sizin devlete karşı olan sorumluluklarınızı da hizmetini sağlıyoruz. Vergi denetimsel anlamda <clears throat> devlette başınızın belaya girmemesi için devlette devlette vergisi anlamda bir sorun yaşamamanız,
Açıkları da kapıyorsunuz. Neti bu. Yani tam izah etme. Açıklarınızı kapıyorsunuz. Yapabileceğiniz bir açık oluşabilecek bir şey. Yani yağmur yağıyor. Minicik bir yerden sızıntı var. İçeri gelirse kablolama sisteminden bir elektrik e, kontak atabilir ve o orayı yanmasına sebep olabilir. İşte o doğru ışığı e, alabilmesi için o binanın ve doğru bir izolasyon yapıldığında içeriye hem güneş ışığı da gelecektir, yangın çıkmayacaktır, su içeri damlamayacaktır, kaçak oluşmayacaktır. Böyle algılarsak e, sevimsiz bir meslek ya muhasebe, af be bunu mu izleyeceğiz falan diyorlar ama senin gibi sevimli bir adamın, dahi bir adamın ve e, izleyicilerimizle sıkmadan ifade edilirsek muhasebe çok zor izlenecek bir şeyi çok fevkalade insanların akıllarında da yer edinebiliriz. Buyurun.
şirketlerin aynı zamanda muhasebeler finansal olarak sürdürülebilirliğini de sağ, sağlamaya çalışıyoruz. Yani biz sizin aslında finansal fotoğrafınızı çekerek gelecekte kar mı ettiniz, zarar mı ettiniz, gelecekteki planlarınızın oluşturulmasına da neden oluyoruz. Vergisel denetim kısmı sizin muhasebe kayıtlarınızın tutularak, gerekli beyannamelerinizin yapılarak, vergi hizmet, vergi danışmanlığı hizmetlerinin de yapılarak vergi yükümlülük, devlete karşı olan yükümlülüklerinizi yerine getiriyor.
Yani ceza yemeyin, işte ee, aldığınız faturaların kayıtlarına, altına bakın vesaire. Düzgün hareket ederseniz cezai müeyyideler oluşmaması için bir kontrol.
Evet.
Kontrol halindeki bir yere de hem e, bu kontroller sizin ne yapıyor?
E, S G K'dan yararlanmanızı sağlıyor. E, doğru işçi alımını yapmanızı sağlıyor. Hangi e, yanınızdaki personelin size ne kadar katma değeri olmuş onu oluşturabiliyorsunuz. Gelir gider tablosunda da e, maksimum hedeflemiş olduğunuz gelire ulaşmanız için e, minimalize edilen bir gidere sahip olabilmeniz için o denklemi de kurmuş oluyorsunuz. Buyurun.
Evet. Bir diğer türümüz benim yeni alanım olan bağımsız denetim. Bağımsız denetim biraz daha farklı bir denetim. Şöyle, hani biz en başında muhasebenin dediğim gibi kayıtlarınızı oluşturup tablolar oluşturuyorduk ya. Bilançolar, gelir tabloları, ondan sonra nakit akış tablolarınız gibi finansal tablolarınızı oluşturuyoruz. Ama bağımsız denetimin biraz daha farkı şurada yatıyor. Bağımsız denetim halka açık, genelliği genelinde halka açık şirketlere hizmet verir. Yani halka açık şirket ne, ne demek? Size bono ve tahvil arz edersiniz. İnsanlar sizin, sizin bu bono ve tahvillerinizi satın alarak sizin bir nevi
Onu da anlatalım. Yani mesela şöyle düşünelim. Sizin bir bardağınız var. Ben bardağımda su içiyorum. Okey. Fakat bu bardaktan fazla fazla üretmişim. Veyahut da planlamam var. Bu bardağımı ortak arıyorum. Birkaç tane daha ee, bunu kullanıcı yaratmak istiyorum. Bunu arz ediyorsunuz halka. Bana ortak olur musunuz diyorsunuz. İşte o halka arz edilme. Yani bir şirketin e, kendi kurmuş olduğunuz şirketin kar ve zarar bilançolarını e, beyan ederek ve hedeflerini e, sunarak e, size ekonomik anlamda hissedar olacak kişileri borsaya sunuyorsunuz. Yani mali bir portre yaratıyorsunuz orada. Bir emtia yaratıyorsunuz. Şirket emtiyası yaratıyorsunuz. Buyurun.
sermaye piyasası kuruluna bağlı olarak halka arz edilen şirketlerde siz ortak olmak istediğiniz bir şirketin neyine bakarsınız en başta?
Kar, zarar bilançolarını.
Kar zarar, kar mı ediyor, zarar mı ediyor, finansal durumu nasıl, bir kredi borcu varsa bunları döndürebiliyor mu? Analizlerle yapılıyor. Bağımsız denetimde biz bu tür şir-, genel, genelliği S P K yani halka açık şirketlerden oluşur. Biz bu şirketlerin mali fotoğrafını makul güvence şeklinde bir danışmanlık hizmeti veriyoruz. Yani şirketin güvenilir olduğu, finansal anlamda güvenilir olduğunun ispat vesikasını denetim standartları ve muhasebenin içinde olan uluslararası muhasebe standartları ve finansal raporlama standartlarıyla oluşturarak denetim, yazılı denetim kanıtlarıyla müşterilerimize sunuyoruz ve gerekli görüşlerimizi beyan ediyoruz. Bir dene, bir bağımsız denetçi her zaman şirketlere olumlu görüş ver, olumlu görüş vermez. Eğer finansal tablolarında bir sıkıntı varsa, bir tehdit unsuru varsa, bir risk unsuru varsa ki denetim ve muhasebede risk olmazsa olmazdır ve bunlara müdahale edemezsiniz. Bunlara karşı da şirketlere gerekli oluşan durumlara göre olumlu ya da olumsuz görüş vererek şirketin finansal durumunu gözler önüne sermekte.
Hmm, süper. Ama tabii bu yalnızca büyük veya küçük şirketlerle değil, değil mi Mücteba?
Evet.
Yani böyle bir şey de yok yani.
Bağımsız denetim biraz daha bilançoları büyük şirketler, kurumsal şirketler.
Yani hayır, tabii bu, yani büyük şirketler ama orta segmentte, alt segmentte de bu yardımları alabilirler. Çünkü büyümek, hacim yaratmak çok önemli.
Bir e, genellikle genellikle biz kurumsal firmalar, çünkü bir bilanço sınırı var.
Evet, lütfen buyurun.
O bilanço sınırının sınırına göre biz denetliyoruz. Çünkü halka açık şirketlerin belli bir bilançosal ve şirketsel büyüklükleri olduğu için ciro büyüklükleri bunları kıstas alarak yapıyor. Bir yeni bir bir denetim şekli henüz ülkemizde eskiden beri var olan, dünyada da var olan ama art, bağımsız denetimin de artık dışına kayan adli muhasebe, yani suistimal inceleme denetimleri.
Tabii.
Bunda da hileyi finansal açıdan ve muhasebesel açıdan hile var mı? Hileyi soruşturuyoruz. Ve bunlara göre gerekli danışmanlık hizmetleri veriliyor.
Eskiden mesela hille vardı da ona bir de hülle girdi şimdi. Peki. Giren girmiş zaten. <laughs> Çıkana biz bakmak lazım. Senin gibi genç ve dinamik adamların bu ülkenin e, ekonomik anlamda bir reform yaşayacağını ben iki bin otuzlu yıllarda, yani yirmi üç sonrasında bu ülkenin çok başka bir noktaya geleceğine eminim. Bu Tayyip Bey'le olur, Tayyip Bey'den sonrakilerle olur, muhalefetten biri olur. Kim olduğu önemli değil. Ben bir ulusalcıyım. Ama Tayyip Bey'in de yapmış olduklarını yadsımayacak kadar başarılı gördüğüm imzaları var bu ülkeye. Turgut Özal'ın, e, Adnan Menderes'in, Adnan Kahveci'nin, e, keza Turgut Özal'ın falan böyle çok önemli Türkiye'nin geleceğinle ilgili doğru planlamalar yapan, tabii içinde yanlışları da olacak. E, onları da görüyoruz, tenkit edeceğiz. Bu tenkitlerimizden dolayı da buna bize ağır bedeller ödetilmeyecek bir demokratik çerçeve içerisinde bunların yapılmasını çok isterim. Senin gibi genç ve dinamik adamların da hem muhasebe demek finans demektir. Birçok şirketin e, yaraları varsa onların pansuman, e, rahatsızlıkları varsa, kanser olmuş e, hücreleri varsa onların tedavisi veyahut da hiçbir şey yoksa korumak için gelecekle ilgili finans kaynakları yaratabilecek, iş dinamiklerini tetikleyebilecek, onları böyle bir koza içerisine oturtabilecek senin gibi dahi çocuklara ihtiyaç vardı. O dahi çocuklar zaten adam oldular şimdi. on yıl sonra da belki birçok şirketi yöneten bir adam olacaksın. Planın ne?
Planım öncelikle kendimi geliştirmek, asla pes etmemek ve mesleki anlamda ben denetim mesleğini, teftiş kökenli bir babanın evladı olarak denetim mesleğini kendime uygun görüyorum ve denetim anlamında ilerlemek benim kariyer planım bu.
Seni tanıdım, bayıldım. İçeride de bayılmıştım, sohbette de bayıldım. Allah yolunu su etsin.
Çok teşekkür ederim.
Gönlünden ne istiyorsa onu nasip etsin. Efendim bugün genç ve dinamik böyle müthişse dahi bir adam tanıştırdım. Yani işte ben doğursaydım böyle çocuklar doğururdum falan diyebileceğim e, çok hoş bir adamdı. Her şey gönlünüzce olsun. Unutmayın ki paranın en önemli şeyi kaynak, finanstır. Ve eğer ki finansınızı doğru artı ve eksi olarak hesaplarsanız geleceğin çok önemli şirketleri, holdingleri de sizler olabilirsiniz. Varın sağlıcakla. Keyif aldınız mı bilmiyorum ama ben sohbet ederken çok keyif aldım, bir adamla ağırladım. Efendim bugün size Mücteba Onurhan Özmumcu'yu takdim ettim, denetim uzman yardımcısını. Sevgiyle, saygıyla, hoşça kalın.